İkinci soru, geçiş dönemi eserleri hakkında neler söyleyebiliriz?
Geçiş dönemi eserlerimiz 5 tanedir. Kutadgu Bilig'le başlayalım. Yusuf Has Hacip tarafından Karahanlı Türkçesiyle yazılmış bir eserdir. Eserimiz mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Karahanlı hükümdarı Tapkaç Buğrahan'a sunulmuş didaktik tarzda yazılan mesnevidir arkadaşlar. Bu mesnevinin bir özelliği vardır. Dedik ya didaktik türde yazılmıştır ama bu mesnevimiz nasihatname özelliği gösteren siyasetnamedir. Hatta Türk Edebiyatı'nın ilk siyasetnamesi Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutadgu Bilig'tir. Devam edelim. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmud tarafından Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılmıştır. Türk Edebiyatı'nın ilk sözlüğüdür arkadaşlar. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınan Yesevilik tarikatının hikmetlerini anlattığı bir eseridir arkadaşlar. Halka İslamiyet'i öğretmek amacıyla yazılmıştır. Bu eserimiz aynı zamanda Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Atabetül Hakaik Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Bu eserimiz de yine Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Yaptığı online denemede Edip Ahmet Yükneki'nin Atabetül Hakaik sorulmuştu. O yüzden ben de yer vermek istedim. Dede Korkut hikayeleri Oğuzların mücadelelerinin anlatıldığı hikayelerdir arkadaşlar. Anonim türde bir eserdir. Bu eserlerin anlatıcısı Dede Korkut'tur. Bu eserlerimiz bir ön söz ve 13 hikayeden oluşur. Aklınızda şöyle kalmış olabilir 12 hikaye diye. Ama şöyle 2022 yılında bir Gümbet nüshası bulundu Bursa'da. O yüzden Dede Korkut hikayelerimiz artık bir ön söz ve 13 hikayeden oluşuyor. Bu da aklınızda kalsın.